Merhabalar arkadaşlar, Yakan Borsa kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ayın kaçı? 30 arkadaşlar, 30 Eylül. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? 2021 ve 2022 yılının halka arzlarını o yıllardaki BIST'e göre bakacağız arkadaşlar. Bunlar hep meraktan arkadaşlar. Zaten hep meraktan geldiğine geldiyse başımıza arkadaşlar. Bunun şeyleri gözüküyor mu? Ne zaman şey oldu? Halka arz tarihi 9-10. BIST'teki ilk işlem tarihi. Mesela bunlara falan hep bakacağız arkadaşlar. Bir şuradan bir 5 tane açsak yeterli arkadaşlar. Bu 2021 arkadaşlar. Mesela arkadaşlar bir PSGYO'ya bakalım. PSGYO. Ne diyor arkadaşlar? 16 Aralık 2021. Şimdi arkadaşlar şunu 6 aylık baktığımızda büyük ihtimal böyle olacak. Olmadı. Bir haftalığına bakalım arkadaşlar. 2021 Aralık. Hatta arkadaşlar haftalık da şey oldu. Gün olarak bakalım arkadaşlar bir. Şöyle bir bakalım. Gerçekten 16 Aralık görmüş olduğunuz gibi yalan söylemiyorlar. <coughs> Bunu arkadaşlar bir BIST'le bir bakalım arkadaşlar. Hareketleri ne olmuş ne bitmiş. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi özellikle mesela şu yerlerde falan görmüş olduğunuz gibi hareketlerine baktığınız zaman yani burada bir yükselişi var. BIST yükselmiş. Bu düşmüş arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra BIST'le beraber görmüş olduğunuz gibi üst tepe noktalarını arkadaşlar BIST'le beraber şuraya kadar gelmiş. Daha sonra arkadaşlar BIST'te görmüş olduğunuz gibi bir düşüş var arkadaşlar şurada. Şöyle şöyle dağ olarak bir düşüş var arkadaşlar. Bunda da arkadaşlar bu olayı görebiliyoruz yani arkadaşlar. Hiç daha önce bu videodan önce arkadaşlar gerçekten de şu olaya bakmadım hiç. Ama şu an bakıyoruz arkadaşlar. Ne oluyor ne bitiyor hepsine bakıyoruz arkadaşlar. Şu anda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar BIST'le beraber hareket ettiğini görebiliyoruz arkadaşlar bu hissenin. Bu normal bir şey. Hatta bakın arkadaşlar en son tavanda kapatmış neredeyse arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Hatta bu zamanla birlikte üst fiyat limitinin de üstüne geçmiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yani PSGO BIST'e gerçekten hareket eden bir hisseymiş. Onu görmüş olduk ilk halka arz tarihinden itibaren. Şimdi RNPOL'ye geçiyoruz arkadaşlar. Rainbow. Bunda da bu olay böyle mi arkadaşlar? Bakalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar belli bir yükseliş var. Daha sonra bir düşüş. Daha sonra burada bir yatay falan seyir var. Daha sonra bir tekrar düşüş görmüş olduğunuz gibi şurada da bir düşüşü var bunun. Daha sonra belli bir yükselişi var arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi.
Şurada görmüş olduğunuz gibi düşüşü var. Daha sonra tekrar bir yükselişi var şuraya kadar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Yükseliş var. Daha sonra tekrar bir düşüşü var arkadaşlar. Belli bir zaman sonra BIST yükselmiş. Bu da BIST'in yükselişiyle birlikte görmüş olduğunuz gibi yükselmiş. Daha sonra BIST yükselmiş. Bu da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi BIST'te yine bir dağsal bir şey var arkadaşlar. Düşüş var. Burada da görmüş olduğunuz gibi belirli bir düşüş var. Daha sonradan arkadaşlar buraya geldiğimizde de şu hareketi görüyorsunuz arkadaşlar. Bunda da arkadaşlar bir düşüş var görmüş olduğunuz gibi şurada tam. Daha sonra bir tekrar yükseliş şuraya kadar. Sonra bir tekrar düşüş var arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Sonra bir yine yükseliş. Burada yine bir düşüşler var arkadaşlar. Daha sonra bir tekrar BIST'le beraber görmüş olduğunuz gibi yükselmiş arkadaşlar. Bunda da ne oldu? <coughs> BIST'i takip ettiğini gördük arkadaşlar. Rainbow Polikarbonat Sanayi Ticaretinde bu hareketleri izlediğini gördük. PC iletişime bakalım arkadaşlar. PC İlt. Evet arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar şimdi. Görmüş olduğunuz gibi yine bir yükseliş var. Aynı zamanda da olmasa tekrardan BIST'i takip ederekten hareketlerini burada görebiliyoruz arkadaşlar. Burada bir yine yükselişler düşüşler var. Aynı BIST'te olduğu gibi. Daha sonra burada bir düşüş yaşamış arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra bir yükseliş var. Şuraya kadar. Daha sonra bir yatay seyirde böyle bir küçük bir yükseliş trendi var. Daha sonra buradan itibaren arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi BIST de burada görmüş olduğunuz gibi yükselmiş arkadaşlar. Bu da yükselmiş. Daha sonra aralarda görmüş olduğunuz gibi şu çukurlar var arkadaşlar. Burada da çukurlar var. Görmüş olduğunuz gibi şurada. Burada da çukurlar var. Daha sonra burada bir kafasını yukarı atmış arkadaşlar. Burada yine çukurlar var. Daha sonra burada bir şu noktaya bakarsanız arkadaşlar çoğu hissede şimdi incelediğimiz hisselerde görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu olay oluyor işte. Bir çukur yapıyor. Ondan sonra arkadaşlar BIST'le beraber yukarı bayağı bir gittiğini gördük. Daha sonra arkadaşlar bu hisse BIST'ten biraz uzaklaşaraktan arkadaşlar şu çukurda mesela deli gibi bir düzeltmeymiş. Şu an toplama aşamasında arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Yine son zamanlarda BIST'i takip etmiş olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Özellikle şu 24 Ağustos'u ve 19 Eylül tarihlerine bakacak olursak çukurlarını görmüş oluruz arkadaşlar. Düşüş yaşamış, daha sonra tekrar bir yükselmiş. Görmüş olduğunuz gibi şuraya beraber. Şu anda da bir yükseliş trendi içerisinde gözüküyor arkadaşlar. Yani bu da kısmen de olsa yine takip ettiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Çekiyoruz şu an değil mi videoyu? Gimat mağazacılık.
Arkadaşlar şöyle bir incelediğimizde görmüş olduğunuz gibi BIST'le tam olarak mesela ayrışmasa da arkadaşlar hareketlerin yani yine bunda da neredeyse aynı olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu düzlemde baktığımızda burada sağlam bir düşüş var arkadaşlar şuradan şuraya. Şimdi BIST'le beraber düşüşünü görebiliyoruz. Daha sonra tekrardan bir yükseliş var arkadaşlar şurada. Daha sonra arkadaşlar şu çukurla beraber bu da düşmüş arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tam buralarda falan. Daha sonra bir BIST'e göre tavrını alacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Ya bu da tam olarak olmasa da BIST'le beraber hareket ettiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Konya Kağıt'a bakalım arkadaşlar. Konya Kağıt'ta olaylar nasıl geçmiş? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar BIST'te önceki zamanlarda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Yine bir küçük bir yükseliş trendi var. Daha sonra burada bu kafayı bayağı bir yukarı atmış arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Şurayı izlersek eğer bir düşüş var tekrardan, burada çukur var görmüş olduğunuz gibi. Tekrar bir çukur, böyle çukur. Daha sonra şurada zaten bütün hisselerin en böyle çukur noktası diyebiliriz. Daha sonradan arkadaşlar bayağı bir yükseliş olmuş. Daha sonra da arkadaşlar şu an bir yükseliş trendi içerisinde gözüküyor. Şu harekette görmüş olduğunuz gibi şurası. Daha sonra arkadaşlar şurası falan. Şuralar falan. Neredeyse son zamanlarda işte şu 24 Mayıs'tan itibaren neredeyse aynı diyebiliriz arkadaşlar bunun içinde. Arkadaşlar 2021'i bitirdik. Şimdi geldi 2022. Şuradan ilk 5'ini seçelim arkadaşlar. Sedat TR 4 Ocak 2023. Evet arkadaşlar karşılaştırdığımızda şöyle baktığımızda şöyle baktığımızda arkadaşlar yani çok böyle deli gibi bir şey olmamış ama yani BIST'te de şu an bir yataylık gözüküyor şu an görmüş olduğunuz gibi. Buralarda da küçük böyle bir yükseliş trendinde BIST. Mesela arkadaşlar bunda 2022 zamanında arkadaşlar pardon. Aynen. Bunda mesela arkadaşlar bunu şey yapmamak lazım. Nasıl söyleyeyim? Son zamanlarında olduğu için buna bir bakmayalım. Bunda ilk şeylerine bakalım arkadaşlar. Bir gidelim arkadaşlar. Şuradan itibaren bir bakalım arkadaşlar. Öyle bakarsak çünkü yanlış çıkacak. Bu da 18 Şubat 2022 mesela. Buradan bakabiliriz. Panelsan, PNL, SN. PNL, SN.
<clears throat> Bunda baktığımız arkadaşlar, yani şu an zaten fark etmişsinizdir olayları. Yani görmüş olduğunuz gibi çukurlar olsun falan filan. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bunda da yani şu hareketleri falan neredeyse BIST'le aynı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bunda da mesela bu olay çalıştı. Hani görmüş olduğunuz gibi. Böyle baktığımızda arkadaşlar düşüşleri olsun, yükseliş olsun falan filan. Şu çukurlar falan bile olsun arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi BIST'le hareket ettiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Bunda da çalıştı. Huner'e bakıyoruz. Şöyle biraz daha yakınlaştığımızda arkadaşlar. Tam olmasa da yine çukurlar falan olsun arkadaşlar. Düşüş yerleri, yükseliş yerleri falan olsun arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şuralarda olduğu gibi. Şuraya mesela bunda şuraya kadar çalıştığını görebiliyoruz. Bundan sonra ise şu çukur, özellikle 24 Ağustos çukur hepsini etkilemiş arkadaşlar. Buradaki 19 Eylül'deki çukur da etkilemiş bayağı bir şey, görmüş olduğunuz gibi tekrardan bizle beraber yükseliş trendine girdiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Şurada özellikle. Mesela arkadaşlar burada mesela şuradan itibaren şey yapmış. BIST'ten ayrılarak arkadaşlar. Hatta ayrılarak değil, gerçekten de yani şuradaki hareketiyle birlikte düştüğünü görebiliyoruz arkadaşlar. Daha sonra biraz yükseliş, geçiş, daha sonra şuralarda falan özellikle takip ettiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Neredeyse hareketlerin aynı olduğunu söyleyebiliriz. DAP gayrimenkul'e bakalım arkadaşlar şimdi de. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada bir yükseliş trendimiz var BIST'te. Daha sonra burada bir düşüş. Daha sonra burada kademe olarak bir yükseliş var. Aynı şekilde burada da onu görebiliyoruz. Daha sonra burada bir bayağı düşmüş BIST. Bu da bununla birlikte arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu dağ hareketiyle birlikte çukurlar oluşturduğunu, dağlar yaptığını ve şurada da gerçekten şundaki gibi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi neredeyse aynı. Daha sonra arkadaşlar şuradaki 10 Mayıs'ta beraber arkadaşlar yükseldiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Güzel bir yükseliş almış. Investco'ya bakalım arkadaşlar. Biraz daha yakınlaşalım arkadaşlar şuna. Burada da arkadaşlar çukurların şey olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. İşe yaradığını görebiliyoruz.
Mesela arkadaşlar bu hissede siz de fark etmişsinizdir. Yani bayağı bir yükselişini şey yapmış arkadaşlar. Bayağı bir yükseliş yaşamış. Yani şöyle baktığımızda mesela bu hissenin BIST'ten o kadar da çok mesela etkilendiğini şey yapmıyoruz. Görmüyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şöyle de baktığımızda zaten yani gerçekten şurada mesela BIST'le beraber burada bir düşüş yaşamış arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada bir çanak var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şöyle. Daha sonra bir yükseliş var. Daha sonra BIST yükselmiş. Bu yatay seyretmiş arkadaşlar. Mesela daha sonra burada bir yükselişle beraber bu da yükselmiş arkadaşlar. Daha sonra çukurlar var. Çukurları takip etmiş. Mesela burada düşmüş. Burada bu yükselmiş. Daha sonra burada BIST yükselmiş. Bu biraz dolanmış arkadaşlar. Daha sonra yine de yükselmiş. Daha sonra bir düşüş var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şuralarda falan. Böyle daha da yakınlaştığımızda yani yine arkadaşlar zorunlu olarak da zaten BIST'i bir takip etme olayı var. Ama bazı hisselerin işte <clears throat> dolar bazlı olsun falan filan bazlı olsun. Şirketin içerisindeki dövize göre falan filan bu şeyler değişebiliyor. Mesela bu hissenin o kadar çok BIST'ten etkilenmediğini ama yine de BIST'in etkilerinin olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Hitit bilgisayara bakalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi neredeyse, yani gerçekten neredeyse, hatta arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yani şu zamanları falan hariç yani gerçekten BIST'le neredeyse doğru orantıda gittiğini görebiliyoruz arkadaşlar Hitit bilgisayarın. Yani arkadaşlar bu hisse bayağı bir BIST'le beraber gittiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Hareketlerinin BIST'le uyumlu olduğunu görüyoruz çünkü arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi şu zaman haricinde. Hatta şuradaki düşüş daha sonra burayı da etkilemiş. Daha sonra buradaki yükseliş bunu da etkilemiş. Daha sonra düşüş yaşamış görmüş olduğunuz gibi. Sonra BIST'le beraber yükselişini yapmış. Yani tam olarak arkadaşlar BIST'le aynı giden bir hisse diyebiliriz yani. Böyle baktığımızda. Koleksiyon mobilyaya bakalım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şuralara falan baktığınızda burada bu da yükselmiş. Bununla birlikte bu dağsal hareketlerle birlikte yükselişin olduğunu görüyoruz. Burada bir şey olmuş, çukur olmuş. Daha sonra bir yükseliş. Daha sonra burada kafayı bir yukarı atmış arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra bir tekrar bir düşüş yaşamış şurasıyla beraber.
Şuralarda falan bir BIST'ten bir kopmuş arkadaşlar. Ondan sonra burada bir düşüş yaşamış. Daha sonra şöyle bir yükseliş. Daha sonra yine bir çukur oluşmuş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra bu hareketleri takip ederekten arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi zaten Mayıs'tan itibaren arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi BIST'le beraber hareket eden hisseleri görebiliyoruz arkadaşlar. Özellikle çoğu hissede görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Mayıs ayından itibaren BIST'le neredeyse aynı hareketleri yaptığını görebiliyoruz arkadaşlar. Gerek şuralar olsun gerek buralar olsun falan. Gerçekten de Mayıs ayından itibaren arkadaşlar şu zamana kadar gerçekten bu mesela halka arz hisselerinin falan filan gerçekten hareketlerinin Mayıs ayından itibaren aynı olduğunu görebildik arkadaşlar. Burada zaten sizle beraber incelemeyi yaptık. Videomuzda olmuş 16 dakika arkadaşlar şu an itibariyle. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim hepinize arkadaşlar. Beğenmek isteyen beğenebilir, abone olmak isteyen olabilir, bildirimleri falan açmak isteyen açabilir arkadaşlar. Zaten arkadaşlar bilgilendirmek falan amacıyla değil bu videolar. Birlikte hepimiz bakalım arkadaşlar. Benim yorumlarımı dikkate almasanız bile grafikte zaten gözüküyor arkadaşlar her şey. Yani 2021-2022 yılından itibaren zaten gördük bazı şeyleri. Özellikle Mayıs ayından itibaren belli bir zamandan itibaren gerçekten de hisselerin BIST'le beraber gittiğini gördük arkadaşlar. Demek istediklerim bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere.